Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de size kruvaze yakayı göstereceğim. Kruvaze yakayı göstereceğim ve koltuk altı kesimini göstereceğim size. Ben süveter örüyorum. Y modeliyle ördüm arkadaşlar. Burasını yaptım ben. Sizinle birlikte de sol tarafını yapalım. Şimdi bunu süveterimizin, örgümüzün tam orta kısmını buluyoruz, sayılarını. Ortasından, orta kısmından tam dört sağ tarafa, dört de sol tarafa sekiz tane ilmeğimizi lastik yapıyoruz arkadaşlar. Koltuk altında da sekiz tane var. sekiz tane ilmek artırdım ve şuralarında farklı yaptım bu sefer arkadaşlar. Tığlamayalım diye. Erkek çocuk süveteri olacağı için. Şimdi diğer sekiz ilmeğimizi çıkaralım. bir, <clears throat> pardon, iki ve ilmeğimizi bu lastiğimizin başladığı tam oradan çıkaracağız ilmeğimizi. iki, üç, dört, beş, iki, dört, altı olmuş. yedi ve sekiz. İlmeğimizi çıkardık. Şimdi ipimizi takalım arkadaşlar. Taktık ipimizi. Şimdi siz ne örüyorsanız, lastik mi örüyorsunuz, haroşa mı örüyorsunuz, ona göre istediğiniz örgüyü örersiniz. Örünce sekiz tane örün. dört, beş, altı, yedi ve sekizinci de ikisini birlikte keselim arkadaşlar. Ters denk geldiği için tersten kesiyorum ben burayı.
Şimdi koltuk altına gidelim. İsterseniz ikiye bölmeden sekizi çıkarın arasından ilmek sayılarınızın. Ondan sonra ikiye bölün. Sağ tarafta sol tarafta kalan ilmeklerinizi nasıl güzel hoşunuza giderse, nasıl kafanıza yatarsa ona göre yapın arkadaşlar. Şimdi sonuncuyu da örelim. Şimdi sekiz tane ilmek çıkaralım buradan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ben lastiğimi buraya dikeceğimiz için kaç oldu? iki, dört, altı, yedi ve sekizinci de sekizinci, dokuzuncu ve onuncuyu üçünü birlikte keselim arkadaşlar.
Şimdi kestiğimiz ilmeği örmeden alalım. Sonuncuyu da düz olarak örelim. Tekrar sonuncuyu gene örelim düz olarak. Şimdi iki, ikisini sekizinci ve dokuzuncuyu birlikte keselim. Dönüşte örmeyelim kestiğimiz ilmeği. Dişlerim de masaya değiyor. Kusura bakmayın arkadaşlar. Burada bir üç, bir ikili, bir üç, bir ikili, bir üç, bir ikili kesiyorum. üç tane üçlü kesiyorum. Biraz önce ikili kesmiştik. sekizinci, dokuzuncu ve onuncuyu birlikte keselim. Biraz önce üç kesmiştik. sekizi ve dokuzu birlikte keselim.
Şimdi ikili kesmiştik biraz önce. Bir daha üçlü kesip tekrar geri dönelim. Şimdi ikili keselim. sekiz ve dokuzuncuyu. Gidelim. Yaka tarafına gidelim arkadaşlar.
Şimdi sonuncuyu da düz örüyorduk arkadaşlar. Burada aynı düz örelim. Bu ipimizi de, bu alttaki ipimizi de buraya düğüm atalım. İki tane düğüm atalım. Sonra kaybedelim arka tarafına. Bakın böyle güzel bir yakamız olacak. Burayı şimdi kesmedik arkadaşlar. Bir dahaki sefere de kesmeyeceğiz. üç, dördüncü kere de keseceğiz. Demin kesmiştik, geldik. Gidelim, gelelim ve bir dahaki gelişimizde keselim arkadaşlar. Ben gideyim, geleyim, e, geleyim tekrar. Ondan sonra keselim. Burayı gidip gelirken arkadaşlar ya arka taraftaki kol altını da hep keseceğiz. Burayı gidip gelirken ama ön tarafı kesmeyeceğiz. Ben gideyim geleyim, bu kesim yerine gelince size tekrar göstereyim. Evet arkadaşlar, ben kesim yerine gelene kadar üç sıra daha ördüm. Şimdi tekrar keselim. Bakın koltuk altımız da çok güzel oluyor. İsterseniz böyle dört sırada bir nasıl keseceğim derseniz bu kestiğimiz yere işaret bırakabiliriz. Şöyle bir iple bir işaret bırakalım. Böyle ters ilmek geldiği için ben tersten kesiyorum arkadaşlar. Böyle işaretimiz olursa keseriz. Kestiğimiz yer belli olur. Belli buralarda ama olsun gene de hani risk atmamak için. Şimdi videomuz daha çok uzamasın diye arkadaşlar, ben koltuk altını Bayağı bir kestim. Bu yaka kısmımızı da dört sırada bir kestim. üç sıra gidiyorum. dördüncü sırada tekrar kesiyorum. O yüzden omuz kısmına gelene kadar örelim arkadaşlar. Omuz kısmını da kalan ilmeklerimizi göstereyim size. Böyle e, kesmedim ben ilmeğimizi. Çünkü ilmeklerle birlikte dikelim diye arkasını örünce. Onu da başka bir videomda paylaşacağım arkadaşlar. Burayı da üç bu arka kısmına böyle uzun öreceğiniz için, uzun örüleceği için arka kısmını da üçe bölüp önce omuzu ben altı tane oldu, üçe böldüm. on sekiz tane ilmeğimiz kaldı. üçe böldüm. Omuza gitmedim. Gittim geldim. Tekrar sonra bir altı daha çıkardım şişten, örmeden. Sonra gittim geldim bir altı daha derken böyle omuzumuz oval oldu. Verev oldu pardon. Böyle omuz kesimini de size göstereceğim. Burayı böyle yapalım arkadaşlar. Size kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Paylaşmayı da unutmayın. Hoşça kalın.